Bugün hastamıza boyun bakımı için altın iğne radyo frekansın en üst teknolojisi olan Scarlet X uygulaması yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet konforlu. Öncesinde lokal anestezi krem sürdük. Boyuna tabii ki bakmak, gençleştirmek önemli. Boyunu çok ihmal ediyoruz. Bazen boyuna hatalı yapılan uygulamalarda leke kalabiliyor. Onları temizlemek için, boyun bakımı için cildi ısıtıyoruz. Kolajeni ısıtarak gençleşme elde ediyoruz. Birazdan da bunun üzerine eksozom yapıp tedavimizi tamamlayacağız. Scarlet X yaptığımız hastamıza boyunu gençleştirmek ve bakım yapmak amacıyla eksozom tedavisi uyguluyoruz şu anda. Ağrı duyuyor musunuz?
Hayır.